Evet, devre bir sıfır sıfır bitiyor şu anda. Galler bizden daha iyi oynuyor. Ama onlar da bir şey oynamıyor. Biz de bir şey oynamıyoruz. Abdülkerim bu arada son saniye kafa kaçırdı. Devrenin bitmesini bekliyorum. Sonra taktik ekrana geçeceğim. Ee, konuşacak açıkçası bir şey yok gibi duruyor ama tabii ki var. E, çünkü kötü bir oyun oynuyoruz ve neden oluyor birazcık konuşmak gerekiyor. Ben enteresandır. Hakeme bağlanmamasına şaşırdım <laughs> şu ana kadar. E, ama bir yani bilmiyorum. Garip olaylar oluyor. Yani son az önceki pozisyon mesela sarı kart net bir şekilde. Adam önce Kenan'ı çekiyor, sonra gidiyor bir de Arda'yı çekiyor. Sarı kart yok. Ee, ama top oynamıyoruz. Yani net bir şekilde kötüyüz. Hadi be kardeşim, bir bitiremedin devreyi. Biz açalım. Biz açalım. Şimdi biz onların üçlü çıkmasını bekliyorduk ama yeni teknik direktör olmasıyla, Bellamy olmasıyla birlikte enteresan da bir diziliş e, şey doğru gideceklerini de açıkçası tahmin ediyordum. Hatta ben söylemeyi unuttum. Yayın bitti dedim, ulan hoca değiştirdiler bunlar, nasıl oynayacağını bilmiyoruz demem gerekiyordu. Ve nasıl oynayacaklarını bilmiyorduk. Çünkü Rodon burada iki stoper, Ampadu ortada. Ramsey burada on numara değil. Bayağı Ramsey santrafor gibi, sahte dokuz gibi ve biraz daha e, şuradan da birazcık kopya çekelim. Ampadu altı numara, Jordan James sol iç gibi. Jordan James sol iç. Sağ içleri de e, Harry Wilson. Harry Wilson'ı biraz daha kanat gibi bekliyordum ama e, değil, sağ iç gibi oynuyor. Böylelikle e, sol bekleri zaten Williams, sağ bekleri de Roberts olacak şekilde. Roberts nereye gitti? Ha, Roberts olacak şekilde böyle bir dört üç üç oynuyorlar. E, net bir santraforları yok. Burada Johnson özellikle santrafor özellikle birazcık daha ama e, sağ kanadı bayağı otoban yaptı. Özellikle ilk yirmi dakika Abdülkerim Mert ikilisinin arasında çok iyi kullandı. Topuk pasıyla verdi. İnanılmaz bir enstantane var zaten. Devamında gole yaklaştılar. Ramsey santrafor gibi oynuyor dedim ama birazcık sahte dokuz gibi. Yani biz şu anda e, milli takımın niye santraforla oynamadığını eleştiren arkadaşlarla da olacaktır chat. E, ama karşı tarafta santraforsuz oynuyor ve daha iyi oynuyorlar. Demek ki santrafor olmalı olmamalı bununla alakalı bir durum yok. E, beklediğim gibi üçlü savunma başladık ve böyle bir dizilişimiz oldu. Orkun solda, İsmail daha çok sağda gibi görüyoruz. E, ama eşleşmelerde eksik kalıyoruz. Yani merkezde bizim bir tane e, tempolu oyuncumuz, yanına Orkun olmasıyla burada üç kişi çok rahat bir şekilde merkezi geçmekte sıkıntı yaşamadan ilerliyorlar. Aynı şekilde Johnson buraya çok rahat gitti. Dediğimiz gibi zaten Mert'in burada oynamasındansa Mert'in sağda iyi olduğu yerde oynayıp sol bek ya da sol kanat bekiyle oynamamız daha mı iyi olurdu diye düşünüyordum. Ve yine üçlü savunma, rakip üçlü oynayacaktıysa mantıklıydı ancak şu an hiçbir mantığı kalmadı bence. Kaan'ı öne atıp Çağlar Abdülkerim normal iki stopere dönüp e, sonrasında birazcık daha Ofansif bir oyuna geçebiliriz. Yani Kaan şöyle yapalım. İsmail, Orkun bu şekilde birazcık daha savunma bölümünü kurgulayıp e, burada Mert'i sağ beke alıp Zeki zaten çok kötü. Zeki'yi çıkarıp buraya da Emirhan Topçu ya da işte Eren Elmalı gibi bir tercihle sol beki de yerleştirebiliriz diye düşünüyorum. Ama şu anda oyun kurma konusunda da sıkıntılıyız. Üçlü savunma oynamamıza rağmen oyun kurmaya çalışmıyoruz. Uzun oynuyoruz. Uzun oynayıp Barış'ı kaçırmaya çalışıyoruz ve etkili olamıyoruz. Açıkçası Barış ve Arda da beklediğim gibi başlamadı. Barış santrafor'da başladı. E, ilk yayında da, maç önü yayınında da bir arkadaşımız söylemişti. Barış dokuz numara giydiği için acaba santrafor olacak mı diye düşündürdü beni demişti. Öyle oldu. Çünkü e, arkaya koşu atmak istemiş. Yani aslında iki stoper oldukları için Barış'ın birazcık daha orada boğuşup rahat bir şekilde pozisyona girmesini bekleyebilirdik ama hiç oraya götüremedik. Yani önde baskı yapamıyoruz. Önde baskı yaparken dört kişiyle basıyoruz, çok rahat çıkıyorlar. Yani basacaksan bütün takım basman lazım. Buradaki savunmacılar toplam beş kişi geride beklerken önde baskı yapmamızın bir mantığı yok. Ee, ve onlar da zaten şey olduğu zaman uzun bir şekilde vurarak arka tarafa gidebiliyorlar. Rahat bir şekilde gidebiliyorlar. Onu çözemiyoruz. Yani önde baskı yapmamız lazım. Ee, Kenan bence çok kötü oynadı. Bir tek driblingle taşıdığı bir pozisyon vardı. Orada başarılıydı. Sarı kart aldırdı rakibine. Ee, ancak kötü bir ilk yarı geçirdi. Niye bilmiyorum. Bu adam Juventus'ta iyi oynuyor. Yani bugün ilk on birde niye oynuyor diye eleştirilenler, eleştirenler vardı. Ee, ama sezona çok iyi başladı ve bugün oynamalı. Yani oynamasa şaşırmam demiştim. Kerem oynayabilir demiştim. Kerem de Benfica ile sözleşme görüşmeleri vesaire hazır olmayabilir. İşte antrenmana çok çıkmamış olabilir gibi bir durum söylemiştim. Ancak Kenan şu anda etkili değil. Yani Arda ile Barış Alper etkili mi derseniz hiçbiri. Yani hücum anlamında hiçbir oyuncumuz etkili değil zaten. Ee, bir yirminci dakikada Arda ile Barış'ın yeri değişti. Sanırım on beş ile yirmi arası daha doğrusu. Sonrasında tekrar değişti. Barış'ın bir penaltı beklediği pozisyon var. Penaltıyla yakından uzaktan alakası yok. Barış kendini yere atıyor. Yani ben bunu anlamıyorum zaten. Ee, Süper Lig'de belki çalınıyor bunlar. Bilmiyorum. Büyük takımlarda olan oyuncularımız e, kolay bir şekilde bunu yapabiliyor. Çünkü Süper Lig'de hakemler birazcık daha büyük takımlara olumlu bakabiliyor. Ama burada yani top sende, şut çekme şansın var. Niye kendini yere atıyorsun abi? Sonra yere atıyor kendini. Sonra rakip oyuncu kendini onu kaldırmaya gelince de sinirlenip bir de üstüne yürüyor. Sonra ayağım bir daha ah bir daha ayağım ağrıyor diye şey yapıyor. Abicim kimle dalga geçiyorsun ya? on beş tane kamerayla çekiliyor bu maçlar. Artık ben anlamıyorum yani. Var var hala neden kendinizi yere atıyorsunuz? Ya, ayağı çime takılmış olabilir bu arada Barış'ın. Ona bir şey diyemem ama temasın gelip gelmediğini oyuncu anlayabilir. Gerçekten saçmalık. Yani bu Hakan girmeli diyen var. Evet, onu anlayabilirim. Hakan e, bence direkt Hakan girmeli. Topu alamıyoruz çünkü. Şu an topu alamıyoruz. Kaan'ı çıkar. Sarı kart gördü zaten. Gereksiz bir sarı kart bence. E, bravo böyle çok iyi kart işte hücum yiyoruz bilmem ne değil abi. Sarı kart görmeyeceksin. Orada müdahaleni yapacaksın. Müdahale yapamıyorsan koşacaksın, geride karşılayacaksın. Sarı kart görmemen gerekiyor stoper oynuyorsan. Ee, burada Kaan'ı bence çıkarıp yerine Hakan Çalhanoğlu'nu almak hiç mantıksız olmaz. Hakan'ı bulmaya çalışıyorum şu anda.
Hakan'ı buldum. Burada Hakan'ı alabiliriz bence. Beyaz formayı giydirelim Hakan'a. Hakan İsmail. Zaten Hakan'la İsmail birlikte güzel de oynuyor. E, Orkun da kalabilir. Bu şekilde devam edebiliriz. Ama öndeki üçlü de pek parlak değil bence. Kenan da çıkabilir. E, burada Kenan'ın en azından Johnson ve Roberts'a sanıyorum sarı kartı aldırdı. Yani Wilson pardon. Bu kanada yakın olan iki oyuncuya sarı kart kazandırmış olması iyi bir şey oldu. Ama kendisi de çok gereksiz bir sarı kart gördü. Yani top havada giden, zıplayan bir adama gidip de Kenan'ın üstüne uçması hiç mantıklı değildi. Biz üç sarı kart gördük sanıyorum. Tabii burada Kaan sarı kart gördü. Bir de Barış Alper sarı kart gördü. Gereksiz. Ampadu'nun burada altı numara oynaması bence oyunlarını çok değiştirdi. Çünkü normalde stoper bekliyorduk. Ya burada ya burada gibi bekliyordum. Ancak burada altı numara olduğu için özellikle adam önüne geleni geçeni biçiyor şu anda. Arda Güler mesela maçın başında bir iki kere topla buluştu. Merkeze yakın yerde buluşuyor zaten Arda kanat oynasa da biliyorsunuz. Ve Ampadu direkt yok etti. Yani ya faulle durdurdu ya topu kaptı. E, direkt sert, çok sert oynuyor zaten. E, o yüzden de orta sahada bayağı zorlanıyoruz. Burada Johnson e, kanat oyuncusu olarak dediğim gibi en etkili oyuncularından biriydi. Ramsey de e, puanlama olarak SofaScore'da mesela düşük bir puan gözükse de adam pozisyona giriyor. Yani otuz üç yaşında e, şey oynuyor, sahte dokuz oynuyor ve gerçekten iyi bir performans gösteriyor bence. Şimdi şöyle şeyler var. E, şu niye yoklar, bu niye yoklar vesaire diyenler var. Ben bir daha şimdi santrafor niye yok? Semih sakat arkadaşlar. Cenk Tosun sezona kötü girdi. Oynamıyor. Ee, Bertuğ Yıldırım alt takımda, Enis Destan alt takımda, U yirmi bir takımlarında Dünya Kupası elemeleri gibi bir şey oynuyorlardı sanıyorum. O yüzden orada ihtiyaç vardı ve oradalar. İkisi de bence milli takım seviyesinde değil zaten. Umut Nayır var yedekte tek santraforumuz. E, o da şu anki oyunda ne çözer bilmiyorum. Uzun top atacaksak belki onu çözebilir. Onun dışında çok bir vasfı olan bir oyuncu. İnanılmaz bir şey değil. Ee, onun haricinde kim var? Başka önerebileceğiniz muazzam bir sanat oyuncusu, e, santrafor oyuncusu var mı? Söyleyeyim. E, şey var. Enes Ünal var. Enes Ünal da zaten milli takımda formunu sürekli eleştiren arkadaşlarımız. Sonra Enes niye oynamıyor diyor. Enes Ünal niye yok? Enes Ünal da sakat. Cenk Tosun, ay Cenk Tosun diyorum. Semih sakat dedik. Kim var? Eren, Erencan Yardımcı var. Erencan Yardımcı daha önce hiç milli takımda oynadı mı? Bir tecrübesi var mı? Daha önce oynadığı takımlarda ne kadar başarılı tartışılır. Mustafa soruyorsunuz. Mustafa arkadaşlar on yedi yaşında. Adam sadece bu milli takım kampına tecrübe kazanması, ortamı soluması için çağrıldı. Ben söylemiştim kadro tercihi olduğuna da. Maçlarda oynamasını beklemeyin. Muhtemelen U yirmi bire düşürecekler demiştim. Evet, U yirmi bir takımına düşürüldü. Çok doğal bir şekilde. Var mı başka? Can Uzun diyorsun. Can Uzun. Can Uzun kaç maç santrafor oynamış? Bakalım birlikte arkadaşlar. Can Uzun bakalım. Milli takımı kurtaracak santrafor adayı Can Uzun. Bakalım kaç santrafor maçı var. Ferdi sakat. Halil Dervişoğlu en son ne zaman Galatasaray'da forma giydi mesela? Onu da örnek olalım. Yani Ozan Tufan'ı santrafor oynatmak daha <laughs> mantıklı bence. Geçen sezon bayağı oynadığı için. Evet, bu sezon sadece on numara pozisyonunda oynamış. Geçtiğimiz sezona bakalım.
Hakan sakat ama ikinci yarıda oynayabilir bence. Tam hazır değildi. Ee, geçen sezon Can Uzun dokuz maç santraforda oynamış. Devam edelim. Önceki sezona bakalım. Zaten kariyerinde kaç maç var bilmiyorum. Herhalde yüzden az, az maç vardır. Ee, U on dokuz U on yedi saymaz. Evet, toplam otuz beş maç oynamış zaten Nürnberg'de. yirmi iki yirmi üç sezonu burada da dört maç oynamış. Toplamda on üç maçı var arkadaşlar kariyerinde Can Uzun'un santrafor olarak. Adamın esas mevkisi on numara. Biz şu anda Can Uzun'u santrafor olarak milli takım santraforu, kariyerinde dokuz maç oynamış bir oyuncuyu milli takım santraforu mu yapacağız? Soruyorum size. Kurtarmasına gerek yok. Sistem işlemiyor. Barış'tan iyi oynar o pozisyon. Barış zaten oynamamalı. Ona katılıyorum. Arda merkezde daha iyiydi. Niye bugün Barış'ı koydu bilmiyorum. Ee, ve bugün üçlü oynamamız bence işi bozan şey. Yani çünkü savunmadan çıkamıyoruz. Burada ekstra bir oyun kurucuya ihtiyacımız var. Hakan'ı oyuna aldığı an zaten e, bence topu alabiliriz diye düşünüyorum. Sıkıntı burada. Burak gelsin diyenler <laughs> var. Deniz Gül var, yirmi yaşında Türk milli takımına davet edilmeli. Deniz Gül ne başardı? Bertuğ Getafe gitti, neden yok? Az önce söyledim Bedo. Bertuğ nerede? Cenk Tosun'u santrafora, Orkun'u Salmin'den. Cenk Tosun ne başardı? Son Son bir yılda, son iki yılda hatta, son iki yılda Cenk Tosun'un iyi maçını söyleyin bana. Ya Fenerbahçe'ye otuz metreden füze attı. Bunun için müthiş bir oyuncu gibi lanse edildi. Milli takımda zaten kopmuş maçta gidip kontra ataktan gol attı. Ve ondan önceki beş tane hava topunu kaybetti. Hiçbir ikili mücadeleyi kazanamadı ve Cenk Tosun sanki çok iyi bir milli takım santraforu gibi lanse edilmeye başladı. Cenk Tosun yirmi altı yirmi yedi yaşında olduğu muazzam halinden çok uzakta şu anda arkadaşlar. Kötü bir oyuncu Cenk şu an. Enis Destan Trabzonspor'da kaç maça çıktı bu sezon? Enis Destan şu anda U yirmi bir takımında. Yani milli takım o santrafor dediğiniz adam yok. Gerçekten şu anda bir milli takım santraforu. Bir Burak Yılmaz'ımız yok. Hakan Şükür'ümüz yok. Yok abi, yani şu an bir milli takım santraforu yok. Yani şu an ee, Kenan Yıldız seviyesinde bile bir santrafor oyuncumuz yok. İsmail seviyesinde bir santrafor, İsmail'in altı numarada oynadığı seviyede santraforda oynayacak bir santraforumuz yok. Yani ne yapayım ben mi? Serdar Dursun alınsaydı o zaman <laughs> fragman değil mi? Yani olabilir, ben Serdar Dursun'u seviyorum. Deniz Undav ne arkadaşlar? Alman milli takımında oynuyor adam. <laughs> Hakan Şükür'ümüz olmasın zaten yani. Poyraz Yıldırım Trabzonspor'da kaç maça çıktı güzel kardeşim? Poyraz Efe Trabzonspor'da kaç maça çıktı şu ana kadar? Şifo Mehmet gelsin diye ama. Eren Dinkçi. Abdülkerim Emirhan değişebilir mi? Abdülkerim aksıyor ancak bence esas çözülmesi gereken Zeki'yi çıkarmak. Mert'i buraya alırsın. Ee, nerede Emirhan Topçu? Emirhan ya da Eren'i buraya alırsın. Eren'i koyuyorum şimdi. Daha çok milli takım tecrübesi vardı. Yani daha çok dediğimde iki maçtır muhtemelen. Eren'i koyarım buraya. Dörtlüye dönerim abi. Hakan'ı orta sahaya alırım. İki tane oyuncu değiştiririm.
Hücumda şu anda bir şey değiştiremem. Çünkü yani kimi alacağım bilmiyorum. İrfan'ı alabilirsin. Barış'ı çıkarıp Arda'yı merkeze alabilirsin. Ama Kenan daha kötü oynuyor bence. Kenan'ı çıkarsan Kerem'i alırsın. Yani oyun mantığı açısından çok bir şey değişmez. O yüzden bence önce savunmayı düzeltmemiz gerekiyor. Tamam, savunmada pozisyon, inanılmaz pozisyonlar vermedik. Bir tane işte duran top çok güzel kullandılar. Maç sonunda daha detaylı değerlendiririz. Ee, Kenan'ın arkada offside'da bıraktığı oyuncu oldu. Çok net bir pozisyona girdiler aslında. Atamadılar. Onun haricinde bir de Remzi'nin kafası var. Yani adamlar inanılmaz net pozisyona da girmedi. Bizim savunma anlayışımızda çok kötü bir durum yoktu ama ikinci bölgeden üçüncü bölgeye hiç geçemiyoruz. Yani savunmada üç stoperimiz pas yapıyor sadece. Hiçbir manası yok böyle oynamamızın. O yüzden ortada bence oyuncu arttırmamız gerekiyor. Sonra bakarız. Topu almamız lazım. Necip forvet oynamayacaksa ne işe yarıyor <laughs> Montella demiş Gözlük Bey. Ee, İrfan lazım diyen var. Kenan Karaman diyen var. <laughs> Kenan Karaman olabilir gerçekten. Enes Ünal sakat arkadaşlar. Bence de Enes Ünal lazım yani yoksa. En iyi santraforumuz şu anda Enes Ünal. Gerçekten o İsmail seviyesi, Kenan Yıldız seviyesi dediğim bir tane oyuncumuz var. O da Enes Ünal. O da sakat. Ne yazık ki sürekli sakatlanıyor. Ee, Mert çok ters ayak kaldı. Mert daha önce sol bekte etkili olduğu maçları var ama bugün çok kötü yani. O yüzden bence gerçekten Mert sağda daha doğru. Ee, bu arada yanlış görmüyorsam beğeni sayımız inanılmaz düşük arkadaşlar. Yaklaşık iki bin kişiyi sadece yüz seksen beş beğeni var. Beğeni butonuna abone olursanız sevinirim. Unutuyorsunuz bazen diye hatırlatıyorum. Hakan lazım oyun kurucu. Kenan Barış'la birlikte üç beş iki oku abi please demiş Selman Halit. Kenan forvette olmaz. Yani Kenan forvette olabilir bence. Yani daha mantıklı olabilir. Ferdi Ozan demiş. Oyuncu özellikleri olarak. Ama Kenan da yani savunma arasında birazcık zorlanıyor. Açık alan bulduğu zaman daha etkili olduğunu bir pozisyon var. Onda da gördük. Üçlü sistemi bırakıp Kaan'ı çıkarmak lazım. Top çıkarmakta zorlanıyoruz. Hakan girerse biraz daha top tutabiliriz. Arda da geriye gelerek destek verirse topa ortak olduğumuzda aşırı olmasa da fırsat buluruz demiş Ahmet San. Birebir katılıyorum. Ya benim bu maçtan beklentim beraberlik yeterdi arkadaşlar. Ama ben gol yemeyeceğimizi ve bir şekilde gol atabileceğimizi düşünüyordum. E, şu anda bir şekilde gol atabilecek bir pozisyona girmiyoruz. Yani bir tane e, Barış Alper'in girebileceği pozisyon vardı. Barış Alper kendini yere atmayı tercih etti. Bir tane de Arda'nın e, yanında opsiyonlar varken abi artık şut çekelim dediği otuz sekizinci dakikada ilk şutumuz var. otuz sekizinci dakikadaki şutta da yani önünü kapadılar zaten. Ee, oyun kurucu lazım, İrfan lazım, Hakan sakatsa. İşte İrfan ya da Hakan'dan biri girmeli. Bence burada Hakan yani şöyle hafif sakatlığı vardı. Riske etmek istemiyordu hoca. Bence olacaktır. Koy Bahtiyar Zaynutdinov'u santrafora hat-trick yapmazsa neyim diyen var. Eee...
Ya Deniz Undav olsayı konuşmak ne kadar mantıksızsa, yani Hakan Şükür şu anda konuşmak ne kadar mantıksızsa Deniz Undav olsa iş yapar mıydı konuşmak o kadar mantıksız arkadaşlar. E, çünkü kendisi Türk hissetmediğini, Türk milli takımında oynamak istemediğini açıkça belirtmiş bir isim. Hiç gerek yok yani konuşmaya. Alman bir futbolcu olarak konuşuruz Almanya'da işler yaptığını. Orkun çok kötü. Niye santraforumuz yok? Çünkü arkadaşlar niye santraforumuz yoku da açıklayayım. Bence e, santraforlar çıkıyor altyapıdan. Mesela Erencan Yardımcı. Galatasaray'da üçüncü santrafor olacak rotasyona bile sokulmadı. Halil Dervişoğlu genç bir santrafor olarak Galatasaray'a alındı. Şu anda çocuk evden çıkmadan gamer oldu muhtemelen. Halil Dervişoğlu üçüncü santraforken hiç üçüncü santraforluğunu kullanamadı, oynayamadı. Aynı zamanda önüne şimdi Victor Osimhen geldi. Yani şu anda dördüncü santrafor oldu. Başka kim var genç santrafor? Enis Destan. Enis Destan genç santrafor. E, Trabzon'da süre de aldı geçen yıl ama önünde Onuachu vardı. İkinci santrafordu. Şimdi sezon başında eksik olmasına rağmen, yani Enis'ten daha iyi bir santrafor olmamasına rağmen Abdullah Avcı Draguş'u oynattı. Yine başka bir e, transfer geldi. Banza geldi önüne yine bir santrafor olarak. Yani sürekli bizim zaten genç santraforlarımızın önü kapanıyor. Şu anda Beşiktaş bunu en iyi yapan takım bence. Mustafa Eren Hekimoğlu son yirmi dakika on beş dakika sürekli oyuna giriyor. En azından kendisini geliştirme şansı buluyor. Semih Kılıçsoy geçen yıl özellikle hem santraforda hem sol kanatta gayet etkili performans gösterdi. Şu anda sol kanat olduğu için bence geriye gidiyor. Santraforda daha iyiydi. Ama Ee, şey olarak bir santraforumuz yok. Yani santrafor altyapıdan çıksa da oynatmıyoruz. Enes Ünal hatırlarsanız Bursaspor'da bir sezon oynadı. Manchester City'ye transfer oldu. Burada hiç oynamadı bile. Başka var mı aklımıza gelen santrafor? Yani altyapıdan çıkmış Poyraz Efe Yıldırım daha yeni çıktı, on yedi on sekiz yaşında. Şu anda Trabzonspor'da daha süre almadı. Gözlük Bey, Enes milli takım için bitti, beş yıl sonra iş Mustafa olur. E, Semih Beşiktaş'ta forvet bile oynamıyor. Apo Euro'dan beri aksıyor. Montella böyle devam edemez demiş. Okudum bunu da, teşekkür ediyorum bağışlarınız için, beğenileriniz için. Maç sonu tekrardan birlikteyiz. İkinci yarı başladı. Yayın bittiği gibi maç sonundasınız. Zaten maç sonunda görüşürüz. Beğenilerinizi esirgemeyin. Hoşçakalın.